Evet arkadaşlar, öğrencilerimizden gelen denemelerde çıkmış çözülemeyen sorular serisiyle devam ediyoruz. Şimdi bir geometri sorusu, çözeceğimiz soru: bir kenarı 8 birim olan KLMN karesi mavi çizgilerle birim karelere ayrılmış ve A ve B noktaları şekildeki gibi işaretlenmiştir. ABC ikizkenar üçgen olacak şekilde birim karelerin köşeleri üzerinde olan, burası önemli bakın, birim karelerin köşeleri üzerinde olan kaç farklı C noktası vardır diyor. Şimdi arkadaşlar burada ikizkenar üçgenlerimizi oluşturabilmemiz için bir kere en kolay yol ne? İlk önce şuna bakarım. AB'nin uzunluğunu hesapladığınız zaman bu bakın direkt dikkat çekiyor. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 3, 4, 5 üçgeni. Yani şu uzunluk 5 birim. O zaman ben de kendime uzunluğu 5 birim olacak şekilde B noktasından farklı doğrular çizebilirim. Mesela bir tanesi şu olur bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Şu bir nokta olabilir. Bakın burada bir ikizkenar üçgen oluşturabilirim. Noktalarımızdan bir tanesi şu. İsterseniz onları kırmızıyla gösterelim. Bir tanesi bu. Bakalım başka ne yapabiliriz? Şimdi 3, 4, 5'i gene uygulamaya çalışalım. Bakın bu sefer 1, 2, 3, 4 birim böyle gelelim. 1, 2, 3 birim böyle gelelim. Yine 3, 4, 5 üçgeni oluşturacak. Şunu birleştirdiğimiz zaman şu uzunluk 5 olacak. O zaman noktalarımızdan bir diğeri de bu. Başka bakın şöyle de yapabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5. Burası da direkt dümdüz gittiğimiz zaman 5 birim olacağı için böyle de bir ikizkenar üçgen oluşturabiliriz. Bu noktaları birleştireceğiz tabii ki. Bakın şu da şöyle. Mesela ikizkenar üçgenlerimizden biri buymuş. B, şu seçtiğimiz nokta A, biri buymuş. B, A, işte F noktası dersek buraya şu bir ikizkenar üçgen gibi. B noktasından devam ederek 5 birim uzunluk başka seçme şansımız var mı? Bakıyoruz. Böyle 5 gittik. Böyle 5 gittik. 4 aşağı indik. 3 sola gittik. 3, 4, 5 yaptık. 3 aşağı inip 4 sola gidersek A noktasının kendisine geleceğimiz için başka şansımız kalmadı. Şimdi bu sefer bu 5 birimlik uzunluğu A noktasından çıkarak bulmaya çalışalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. O zaman noktalarımızdan bir tanesi de şu olacak. 5'e 5 birim olacak. Birleştirdiğimizde ikizkenar üçgen elde edebileceğiz. Başka 4 birim aşağı inelim. 1, 2, 3, 4 birim aşağı inip 3 birim sola gidelim. 1, 2, 3. Şurayı birleştirdiğimizde bu da 5 birim olacağı için yine bir ikizkenar üçgen gelecektir. Diğer noktamız da bu. Zaten soruyu çözmeye çalışan öğrenci bakın o noktaları bulmuş aslında ama demek ki bu B noktasından çıkanları atladı. Devam edelim.
Başka nasıl olabilir? Bu sefer 3 birim aşağı inelim. 1, 2, 3, 4 birim sağa gidelim. Gene 3, 4, 5 üçgen olur. 2, 3, 4. Bir noktamız da burada bakın. Mesela A'dan direkt dümdüz 5 birim gidebiliriz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir noktamız da burada. Bakın noktaları saymaya başladığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve de 7 tane nokta geleceğini görebiliriz. Tabi burada sorunun çözümünü tamamlamadan önce şöyle bir şurayı silelim. Şundan da bahsedeyim. Belki aklımıza şöyle bir soru takılabilir çünkü. Şöyle bir ikizkenar üçgen acaba elde edilemez mi? Yani biz hep 5, 5 üzerinden düşündük. Bunu 5 olduğu için 5 birim uzunluktaki kenarları seçtik ve onları, o noktalara karşılık gelen o noktaları bulduk. Şöyle olamaz mı? Mesela x'e x 5 birim. Tabii ki böyle üçgenler çizebiliriz ama bu üçgenlerin köşeleri hiçbir zaman buradaki birim karelerin köşelerine gelmiyor. Çünkü birim karelerin köşeleri üzerinde olacak kaç farklı C noktası vardır diyor. İşte bunu nasıl anlayabilirsiniz? Mesela şuralarda bir yerlerde bir tam ortası olacak. Çünkü eğer ikizkenar üçgen oluşturmak istiyorsam şöyle bir yükseklik olduğunu varsayalım mesela. İşte şurası olabilir mi acaba şöyle? Çünkü ikizkenar üçgende biliyorsunuz yükseklik hem kenar ortay hem açıortay olduğu için şurası kenar orta nokta buralarda bir yerlerde olacağı için dikme de böyle gelecektir. Şu köşelerden bir tanesi acaba olabilir mi diye kontrol etmenizde yarar var. Çünkü belki buralara da denk gelebilir ama bunları kontrol ettiğiniz zaman bu köşelere hiçbir şekilde ikizkenar üçgen denk gelmediğini göreceksiniz. Bakın ikizkenar üçgen başka yok mudur? Vardır. İlla ki uzunluğu birbirine eşit olan farklı üçgenler çizilebilir. Şöyle söylemeye çalışayım size. Şunu şöyle bir temizleyeyim ilk önce. İlla ki buralarda ikizkenar üçgenler oluşturulabilir gene ama bunların hiçbiri şuradaki mavi karelerin köşelerine denk gelmeyecek. Onu nasıl anlayabilirsiniz? Bu uzunlukları köşelere denk gelecek uzunlukları gene şöyle Pisagor bağıntıları yaparak hesaplayabilirsiniz. Zaten fazla ihtimal de yok. Yani nereleri olabilir diye orada bir tahmin yürüttüğünüzde, nereleri olabilir diye bir tahmin yürüttüğünüzde bakın şurası tam ortası olsa yükseklik ortadan böleceği için ikizkenar üçgenin tabanını şu köşelerden bir tanesi olabilir mi? Veya işte şuraları da bir kontrol edersiniz. İşte 3-4 tane baktığınızda Pisagor yaptığınızda o kenarların birbirine eşit gelmediğini göreceksiniz. Bu yüzden zaten 7 tane noktayı bulduk. Soruda da zorlaştırmamışlar farkındaysanız. O 7 nokta bulunduktan sonra seçeneklerde 8 yok. O saatten sonra soruyu işaretleyip geçseniz de olur. Vakit kaybetmemek için arkadaşlar.